Senden büyük olmuş ama.
Ağır oldu ağır.
Ay Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Ahmet onu bir al onu bakayım. Ahmet ne diyorsun?
Haydi bakayım. Ha.
Öyle olmadı Ahmet, öyle bozuldu. Ama normal adam gibi tut onu da Ahmet ama öyle olmadı. Allah. <laughs> Kafası aşağı, kafası aşağı düştü. Ha öyle çıkar onu bari.
Yolu kolla.
<laughs> Tamam. Ne bu Ahmet şimdi?
Buyu da eşte eşte.
Ne için?
Mis, misirleri yemesinle diye.
<laughs> Ahmet o biraz senden büyük olmuş ama.
Bu ağır oldu ağır. İşte yola bak kimse varsa çıkartmayayım, rezil olur.
Dur. Dur oraya dur. Hay Allah seni iyi etsin inşallah. Cel cel kimse yok. Ahmet o senden büyüktür ama. Ahmet misirliklere fare, kedi bile uğramaz korkudan.
Şimdi misir zamanıdır. Kuşların hepsi misirleri yer. Ha böyle dur. Hikede. Tut götünü. Yalandan verme kendini. Ha? Bu kadar yemezse.
Hay Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Ahmet ona çocukla korkacak.
Şimdi bu ne? Bir yere oturacak ama.
Ha oraya şeye, kazuğun başına oraya. Oraya koyalım onu. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Ahmet oraya, oraya durmaz durmaz.
Aç ayaklarını.
Ha böyle da ha böyle.
Ama oraya olması, arkasında destek olması lazım.
Bağları konuda. Fotoğrafını düzelt, çizmeyen fotoğrafına.
Şimdi bunda şey gelmeyecek mi misirliklere?
Kuşlar. Kuşlar gelmez. Hep misirleri yiyiyle. Aha. Ha.
Ahmet ben hayatıma böyle korkuluk görmedim Allah aşkına. Bu biraz değişik oldu.
Telicatı da bağlayalım onu.
Ha?
Telicatı tel.
O nasıl bağlayacak onu oraya ama düş.
Bağlarık bağlarık bir şey olmaz.
Ha böyle yere koysan onu.
Yeri oğlum ya.
Şu, en sona vücudunu şeye bağlayalım ağaca. Oradan düşer Ahmet.
Ha oraya mı?
He. Oradan görmez mi kuşlar?
Görmez oğlum. Ha buraya bağlayalım mı ne buraya?
O oraya domates var ama.
E, nereye bağlayacak onu? Hudut bitti.
Ay, yukarıcı boş.
Allah Allah, oraya domates var, buraya bilmem ne var.
E, misiller yemesin diye etmedim mi Ahmet ama. Ama oraya durmaz da ama.
Ya. Ya nasıl durmaya? At ayağını öteye.
Ulan hamuru vücudunu bağlayacak ha boş şey var ya en ileri. Götüreyim ip oraya bağlayalım Ahmet oraya durmaz ya. Bir al onu bakayım.
Ha böyle mi?
Yok yok daha aşağı. Vücuduna belinden bağlayalım onu.
Götür ip hadi. Arkadaşlar ha size korkuluk. Karadeniz'de meşhurdur bunlar. Bunu niye etmişik? Benim pontulumla, iş pontulumla kazağımı giymiş. Siyahın simgesini boğazına vurmuşuk. Ondan vazgeçemezdik biliyorsunuz. Bak onun için şeydir, çocuklar korkmasın tabii. Ee, şimdi burada bu misirler var ya arkadaşlar bak. Bunlar olduğu zaman bunları kuş mu fare mi bir şey yiyor. Bu yemesin diye fotoğraf vermiştik on beş lira. Ondan da vazgeçtik yani. Ha. Onun için böyle burayı bekleyecek şimdi bu.
Ahmet işe yarayacağına emin misin?
Yarayacak tabii ya. Bir tane misiri yemeyecek. Bir tane misir kalmaydı buraya. Bak şimdi yiyecek mi burayı? Hadi. Hadi iyi akşamlar. Görüşürüz. Eğer bir sıkıntın olursa oradan bağır bağır. Seslen bağır. Ben oraya. Arkadaşlar buralara ekin ekmişik görüyorsunuz. Bak biberler şeyler ama daha vermediler ama abi domateslere var mı?
Bunlar daha tam olarak vermedi. Bak.
Ha bak biberler doğmalık bak.
Hani. He, doğmalık biberler arkadaşlar bak. Olsun da ne fark eder ya?
Hepsi doğmalık çıktı ya.
Olsun. Olsun ne fark eder? Bu da salatalığımız. Gel. Bakın arkadaşlar. Doğal salatalık, doğal. İnek çerbesinden. Geçen videoya da söyledik onu. Bir çek bakayım adamı. Ulan ne bet bakayım ya. Hava bir bak da. He.
Ahmet bir hatıra fotoğrafı çekilmedin onunla ama.
Oo. Hava bir bak da.
Ha o belini biraz daha düzeltti ama.
Hangi belini?
Beli çok zayıf oldu.
Çok yola koyduk onu da arkadaş ya.
Nereye kucak ona?
Gece yemin edeyim sana gelen kişi yayan olursa bakıyan geri dönecek buradan. Ne tikilmiş oraya diye. <laughs> Çok şeye koyduk onu ya. Şuralara bir yere etseydik onu daha iyi.
Bahçenin içine.
Ya herhalde. Olmasa çevirir onu öyle. Şimdilik öyle dursun uşaklar.
İşe yararsa dursun oraya, yaramasa.
He, işe yararsa, kuş gelmezse çevirecek onu öyle. Rize Asmalık tesislerinden hepinize saygılar, sevgiler olsun.
Ahmet!
Ne?
Bu bir şey değilse. Beni yalnız bırakma değil.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ha, gerçekten belini biraz bağladı ama olmadı.
Nasıl benim bağlayacağım?
Çok, biraz daha o ipi sık. Ha beri kolini bağlayalım biraz daha.
Yok yok, iyidir, iyi.
Ha?
İyidir. Hadi. Tek göbeğin içeri. Hadi bay bay.